Türk sinemasında Yılmaz Güney jön olarak öldü ve benim elimden öldü. Ondan sonra işte devamı geldi. Yok umutsuzlar, yok baba, ağıt, kaçaklar, efendime yol, işte Leyla ile Mecnun, Asiye Nasıl Kurtulur.
Korkusuz Korkak. Evet. Kaç filmde oynadınız?
Vallahi herhalde bir elli falan var.
elli film.
Ama işte o zamanlar para yoktu. Şimdiki gençlere bakıyorum, bir haftada otuz milyar, kırk milyar.
Çok paralar kazanılmıyordu değil mi o zamanlar?
Yok canım, nerede? Veriyordu bir tane eline şey beş ay altı ay sonra. Kapıda da tefeci duruyordu.
Hı hı.
yedi yüz elli liraysa onu beş yüz liraya kırıyordu. E, eve getireceksin para.
Hı hı.
E, mecbur kalıyorduk, veriyorduk. E, yani aldığım bütün paraların çoğu eşim hem şey olmasa, memur olmasa biz aç kalırdık. Aldığım parayla yok takım elbise al, bilmem ne, yukarıda on tane takım elbise var. Oğlum giymez, torunum hiç giymez. E ne olacak onlara?
Sadece çekimlerde kullandınız değil mi?
O kadar. Yani bütün paralar giyime kuşuma gitti. Ya bırak onu şimdi duyuyorum böyle yok karavan maravan. Ya ben minibüsün arkasında kimse görmesin diye pantolon değişiyordum. Pantolonun paçaları yerdeki tozlara değiyordu da. Biz böyle cefa çekerek bu sinemayı bugünkü şahıslara hediye ettik. Ama onlar bunun kıymetini bilmiyorlar.
Bilmiyorum. Benim en çok hafızamda kalan e, Mardinli Arif'le tanıyacaklar o Mardinli'yi diye böyle elinizi masaya vuruyorsunuz ya.
Evet.
O replik. E, bir de Gaddar Kerim'i çok seviyorum.
Benim adım Kerim.
<laughs> Benim adım Kerim.
Evet.
E, Kemal Sunal'ı ne zaman öldürmeyecektiniz? Rüzgarlı havada öldürmeyecektiniz.
Diyecekti.
Yağmurlu havada öldürmeyecektiniz.
Yağmurlu havada öldüm. Bugün yağmur var diyor, öldüremez diyor falan. Çok, çok güzel şeyler. Halen ismimi bilmiyor. Kerim abi. Abi.
<laughs> O dön
İki, bir lira veriyorum, kabul etmiyor iki lira. Devalüasyon var diyor.
O dönemde nasıl karşılanıyordunuz? Omuzda ceket, pardüsü, bir düşük omuzda böyle yürüyordunuz.
Oo.
O dönemleri anlatır mısınız biraz? Caddelerde dolaşırken insanlar e, nasıl karşılıyordu sizi? Korkuyorlar mıydı, çekiniyorlar mıydı?
Valla ben, ben, ben caddede pek dolaşmam. Ben bir tek işte şunu anlatayım.
Diyarbakır'da nişanlanmış çift. Kız demiş ki ben Hikmet Taşdemir'le tanışmazsam senden evlenmem. Diyarbakır'dan buraya otobüse binip geliyorlar. Yukarıda oturuyorduk o zaman. Kapıyı çaldılar. Bir böyle böyle dedi o çocuk. Gelin bakalım içeri falan. Biraz nasihat falan ettik. İşte resim çektiler falan. Kalktı gitti ya, düşünebiliyor musun? Diyarbakır'dan buraya iki kişi para vererek geliyor ve tekrar para vererek gidiyor. Sırf Gaddar Kerim'i görmek için.
Gönüllerde ne güzel.
Hikmet Taşdemir'i değil. Kara Mustafa oynuyordum. Yani Türkan Şoray. Hatta geçen Tanju Gürsu'nun cenazesine oraya gittiğim zaman cenazeye Türkan yanıma oturdu. Şöyle bir döndü bir baktı. Oh, sen hiç değişmemişsin ya, bana bak ne oldum ben.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.